Yani benim ikinci dönemde başlattığım bir gurur projem bu.
Edirne'nin en büyük ilçesi Keşan'da belediye tarafından yapılan Trakya'nın en büyük projesi konumundaki çok amaçlı pazar yeri kompleksi açılış için gün sayıyor. elli bir bin metrekarelik alanda otuz milyon lira bedelle yapılan ve esnaf alışveriş merkezi olarak da adlandırılan komplekste belediye hizmet binasının yanı sıra üç yüz civarında dükkan, sinema, tiyatro, konferans salonları, pazar yeri ve bin araçlık otopark yer alıyor. Trakya'nın dev esnaf A V M'sinin açılışının yirmi dokuz Ekim'e yetiştirilmesi hedefleniyor.
Yani hedefte bir aksilik olmazsa, ki olağanüstü günler yaşayan bir ülkedeyiz, yirmi dokuz Ekim'de büyük bir törenle açılış yapmak istiyorum.
Keşan Belediye Başkanı Operatör Doktor Mehmet Özcan, Trakya'da belediye eliyle yapılan tek proje olan Esnaf A V M ile gurur duyduğunu belirtti. Bin araçlık yirmi altı bin metrekarelik kapalı otoparkı ile Keşan'ın ilk defa büyük bir otoparka kavuşacağını belirten Özcan, otoparkın işletmesini de belediyenin yapacağını söyledi.
Trakya'nın en büyük belediye projesi. Bununla da iftihar ediyorum. Yeni belediye hizmet binası beş katlı, otuz altı bin metrekare kapalı otoparklı. Bunlar hariç üç yüz sekiz adet bağımsız iş yeri belediyeye kazandırdım. Bunun içerisinde beş tane de e, cep sineması var. Kompleksin ortası on bir bin beş yüz metrekare bir meydan şeklinde cumartesi günleri Keşan Pazarı'nın bir kısmını orada faaliyetini devam ettireceğiz. Hedefimiz yirmi dokuz Ekim gibi bir aksilik olmazsa resmi bir açılış töreni yapmayı hedefliyorum. Şu anda işte gururla esnafımızın orada yerleşmesini, e, ticari faaliyetlerine başlamalarını bekliyoruz. Otoparkın, yeraltı katlı otoparkın ki bin araç kapasiteli otuz altı bin metrelik kapalı otopark. Onda şu anda kamera tanıma sistemleri takılıyor. Şey kamera diyorum. Plaka okuma sistemleri. Kendimiz işleteceğiz onu. Yani giriş saati belli, çıkışı belli, elektronik ortamda. İçerisinin numaratajları, boyaları, onlar ihale kapsamında değildi. Onları bitirmek üzere çocuklar. Bir gün içerisinde de doğalgaz hatları çekilecek kompleksin etrafına. on bir tane şahıs mülkiyeti vardı işe başlamazdan önce. Onlarla da anlaşmıştık. Yerlerine karşılık ne kadar metrekare arsanız varsa zeminden bir buçuk katı kadar dükkan vereceğiz diye e, anlaştıydık esnafla. Onları teslim ettim. Taşındı birçoğu.
altı yüz kişilik toplantı salonu var içerisinde. Bizim birçok trafikte ilk defa böyle büyük çapta Keşan bir otoparka kavuşuyor. Onun için gurur duyuyorum o projeyle. Darısı diğer belediyelerin başına.
Kompleksteki dükkanları Keşan esnafına uygun fiyatlarla kiraya vereceklerini belirten Belediye Başkanı Mehmet Özcan, ihalelerinde bayram sonrası yapılacağını kaydetti. Başkan ayrıca amaçlarının yerel yatırımcıyı ve küçük esnafı korumak olduğunu, bu nedenle de arsayı büyük bir A V M grubuna satmak yerine kendilerinin değerlendirdiğini, böylece Keşanlı'nın parasının yine Keşan'da kaldığını söyledi.
Keşan büyük bir yol ağının ortasında kurulmuş bir ilçe. İstanbul, Çanakkale, Edirne, Çanakkale, İzmir yolu, Yunanistan, İstanbul'a bağlayan karayolu tam kavşak noktada. Bizim bu yoğun karayolu ağı şebekesi etrafında bir sürü alışveriş merkezleri oldu. Hadi küçük esnaf boğulur duruma geldi. Şimdi bu belediye mülkü benim şahsi mülküm olsa proje üzerinden ben bunların hepsini satardım şimdiye kadar. Ama hiçbirini satmadım çünkü bizler sosyalliği olan kurumlarız. Bir takım kesimleri fırsat vermek mecburiyetimiz var. Küçük ve orta esnaf yaşamazsa büyüklerin de önü kapanır. Şehir merkezindeki esnafın artık yol kenarlarındaki büyük A V M'lerden dolayı ticari hayatlarında bayağı örselenmeler oldu. Bunu göz önüne alarak e, hiçbir tane dükkanı satmadık. Hepsini kendi esnafımıza e, daha ucuz kiralama koşullarıyla vereceğiz. Hatta yeni bir düzenleme yapıyoruz. Daha önce on yıllık e, süreyle kiraya verme şeklinde meclisten karar almıştık. üç yılın peşini isteyecektik ama bu üç yılı bir yıla indireceğim. Çünkü olağanüstü şartlar yaşıyoruz. Küçük esnafın birçoğuna bu caydırıcı gelip daha çok e, hali vakti iyi olanlara meydan açmış oluruz. O üç yıllık peşinatı bir yıla indiriyoruz. Bayram sonu ihalelerimiz olacak esnafı yönlendirecek. Hatta Sosyal Güvenlik Kurumu bir bloğun zemin üstündeki o şahıs yerlerinden bahsettim ya az önce, on bir şahıs yerine verdim dükkanları. Onun üst katını dokuz yüz kırk metrekare. Komple S G K orayı bizden talep etti. Onlarla görüşmelerimiz sürüyor. Keşan, İpsala, Enez bölgesine işte merkeze, Edirne'ye, vilayete gitmeden buradaki sıkıntılarını, problemi halledecek.